Yerden gidiyoruz. Cam buralarda.
He, aynen sese doğru gidiyoruz. Camiyi bulduk mu namazımızı kılalım, yolumuza devam edelim ki geç kalmayalım evimize.
Şu taraftan. Orada.
Nerede? Daha göremedik oğlum.
Camiyi gördüm.
Nerede? Ben göremedim daha. Bakacağız.
Gel göstereyim. Gel. Aa, Fenerbahçe.
Evet, sarı lacivert, sarı mavi. Ağrı Spor da diyebiliriz. Bakalım. Ses ne tarafa doğru bilmiyorum. Bu tarafa doğru gidiyor ses. Ses hangi taraftan? Oraya doğru bir gidelim. Sorarız olmasa. Bak köpeğe bakar mısın? Ses başka yerden geliyor ya. Burada fazla cami yok herhalde. Yolun karşısına mı geçsek ne yapsak? Sanki karşı taraflardan bir ses geliyor ama
Ses şu taraftan geliyor.
oralarda bir yerde. Karşı tarafa doğru gitmemiz lazım.
Önce girelim.
Aa bak cami göründü bak. Minaresini gördük. Neyse oraya doğru gidelim. Arayan bulurmuş.
Girelim.